Ve kâle Cafer ibn Muhammedin fi tefsiri ve necmi izâ hevâ innehu Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi bir başka ayeti kerimeye geçtik. Ne yapıyordu müellifimiz? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den dolaylı olarak bahseden ayeti kerimeleri bize anlatıyor. Hazreti Hüseyin'in torunlarından bizim de sık sık kendisinden bahsettiğimiz Cafer-i Sadık var, değil mi? Cafer bin Muhammed. Hicri 148 tarihinde vefat etmiş. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den 138 sene sonra vefat etmiş bir alim. Efendimizin soyundan. Hazreti Hüseyin'in torunu. Ve necmi izâ heva. Andolsun yıldıza battığı zaman. Ayeti kerimesini tefsir ederken bu necmin, yıldızın Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olduğunu söylemiştir. Cafer-i Sadık Hazretleri böyle diyor. O Allah Teala'nın yemin ettiği yıldız, necm, Muhammed Aleyhisselam'dır. Evet. Demek ki sevgili kardeşlerim, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ismi şerifleri Kur'an-ı Kerim'de denizler gibi dalgalanıyor. Orada, burada, birçok yerde isim, yani açıkça isim olarak zikredilmese bile efendim değişik şekillerde anlatılıyor, ondan bahsediliyor. Allah Teala ona yemin ediyor. Ve kâle Cafer-i Sadık Hazretleri sözüne devamla diyor ki: En necmu kalbu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Heva inşeraha minel envar. Necm diyor Cafer-i Sadık Hazretleri, yıldız, Muhammed Aleyhisselam'ın kalbidir. Allah Teala'nın yemin ettiği necm, yıldız, Muhammed Aleyhisselam'ın kalbidir. Heva da, izâ heva, nurlar sebebiyle genişledi demektir. Hevanın manası. Üzerine yağan, inen nurlar sebebiyle genişledi demektir. Yani buna göre ayet-i kerimenin manası şöyle oluyor. Andolsun genişlediği zaman Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kalbine. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kalbi genişlediği zaman ona yemin olsun demektir bunun manası diyor.
Bunu başka türlü yorumlayan alimler de var sevgili kardeşlerim. Mesela Şifa-i Şerif'in meşhur şarihlerinden Hafaci var. Şihabüddin el-Hafaci. Diyor ki yıldız Muhammed Aleyhisselam olduğuna göre heva fiili de inmek manasına geldiğine göre ve necmi izâ heva demek Miraç'tan döndüğü zaman Allah'ın elçisine yemin olsun demek. Miraç'tan bahsedilmektedir diyor ve necmi izâ hevada. Miraç'tan döndüğü zaman Allah'ın elçisine yemin olsun manasına gelir bu diyor. Ve kâle inkata'an gayrillah. Yine Cafer-i Sadık Hazretleri bu ayetteki heva fiiline şu manayı veriyor. Muhammed Aleyhisselam Miraç'ta kendini tamamen Allah Celle Celaluhu'ya verdi. Başka bir şeyle meşgul olmadı demektir. Bu manayı da veriyor. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem miraca çıktığı zaman kendisini Allah Teala Hazretlerine verdi. Etraf ile alakasını kesti. Başka hiçbir şeyle meşgul olmadı. Bu demektir diyor. Ve kâle İbn Ata fi kavlihi Teala. Şimdi bir başka ayet-i kerimeye geçiyoruz. <clears throat> Vel fecr ve leyalin aşr. Sufi muhaddis ve müfessir İbn Ata Fecr suresinin ilk iki ayeti kerimesinde geçen andolsun fecre ve 10 geceye. Vel fecr ve leyalin aşr. Fecre ve 10 geceye yemin olsun. Allah Teala hem fecre yemin ediyor hem 10 geceye yemin ediyor. El fecru, peki fecir ne? Allah Teala'nın yemin ettiği fecir ne? El fecru Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem lienne minhu tefecceral iman. Fecr demek <clears throat> Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem demektir diyor. Zira iman ondan fışkırıp çıkmıştır. İman Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den fışkırıp çıkmıştır. Onun için Allah Teala Hazretleri fecre yemin ediyor. Fecir Muhammed Aleyhisselam. Allah Teala ona yemin ediyor. Sevgili kardeşlerim, ayeti kerimede geçen 10 gece nedir acaba? Allah Teala'nın yemin ettiği 10 gece nedir? Bu görüşte başlıca, bu hususta başlıca 3 görüş var.
10 gece. Yani Allah Teala'nın yemin ettiği, çok değerli gördüğü 10 gece. Bunu siz de lütfen kalbinizde muhafaza buyurun. Bu 10 gecenin hacıların ibadetle meşgul olduğu, yani hac ibadetleriyle meşgul oldukları Zilhicce'nin ilk 10 günü, Kurban Bayramı'ndan önceki efendim 10 gün olduğu anlaşılmaktadır. Bu husustaki şeyler daha kuvvetli. Peygamber Efendimiz bu 10 günde yapılan ibadetlerin daha faziletli olduğunu beyan buyuruyor. Yani bu 10 günde yapılan ibadetlere denk hiçbir ibadet yoktur buyuruyor Peygamber. Sahih-i Buhari'deki rivayet böyle. Bu konuda başka görüşler de var dedik. Bu 10 gecenin Ramazan ayının son 10 gecesi olduğunu söyleyen alimler. Hani Efendimiz Kadir Gecesi'ni Ramazan ayının son 10 gününde ve tekli gecelerde arayın buyuruyor ya, 21, 23, 25, 27, 29. Diyorlar ki bu Allah Teala'nın yemin ettiği 10 gece Ramazan ayının son 10 gecesidir. Bir başka görüş daha var. Bir başka alimlerin görüşüne göre Muharrem ayının ilk 10 günüdür. Her hangisi olursa olsun. Demek ki bu üç görüş de değerli görüştür. Alimlerin görüşleri. Bu geceleri boş göndermemeliyiz. Bu gecelerde daha uyanık olmalıyız. Rabbim beni de sizi de uyanık kullarından eylesin.